O ne lan? Servet Usta. Bu egzozu sen mi yaptın? Süper olmuş, süper. Hayt Allah'ını seveyim senin. Ben şöyle bir tur atayım da geleyim kontrol edeyim Rafık. Tesisata da sesi verek şöyle. <laughs> Antepliyim ağam ben, çiğ köfteyi severim ben. Baklava fıstık, baksana fıstık, güzelleri öperim ben. Antepliyim ağam ben, çiğ köfteyi severim ben. Baklava fıstık, baksana fıstık, güzelleri öperim ben. Selamün aleyküm ağana geldik. Merhaba dostlar, çayımızı içerik. Akşamleyin belki hamama da giderik. Çıkışta bir güzel kafaları çekerik. Hele yorum bugün gene ne oldu biliniz mi?
A few moments later.
Allah'ım ya Rabbi.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Bir tonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Öyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum. Çekerim nefes Audi R S. Tasarım para garantim Paris. Milyon milyon business çerez. Valla bende kalmadı heves. Yaparız senin meze. Yapar şovunu Enes. Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin nefes apa vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden takılıyorken üç çizgi adi. Sektörlere götten gireyim. Oğuz Alper Rökten gibi. İşte bende doğdu İstanbul içi. Organize baba sizden biri.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Amına!
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Abi geldiler abi.
Elini siktiğimin pezevengi.